2024'te Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adil Sani Konukoğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Adil Bey. Nasılsınız? Merhabalar. Öncelikle ben size sürdürülebilirlikle ilgili grup olarak neler yapıyorsunuz? Bu konuda ajandanızda neler var? Öncelikleriniz neler? Onları sormak istiyorum. Tabii ki sürdürülebilirlik bugün bugün günün değil. Bizim 120 yıllık tarihimizin her gününde sürdürülebilirlik söz konusu. Rahmetli babam şunu derdi. MSS'sini yenilemeyen müessese sahibini yeniler diye. Siz eğer yaptığınız işi sürdürülebilir hale gelmez getirmezseniz çevrenizle birlikte bu işi yapmazsanız o işi götüremezsiniz. Biz de o desturla 120 yıldır geliyoruz. Şimdi kendi ajandamızda ne var? Bir kere ilk etapta şirketlerimizin içerisindeki bayan çalışanların sayısını artıma yönünde bir çabamız var. 2030 yılına kadar yüzde 40'a, 2035 yılına kadar da mümkün olduğu kadar yüzde 50'ye 50, ye, 50 ye gelmeye çalışıyoruz. Bu yönetim en alt kademeden en üst yönetimine kadar böyle bir çalışmamız var. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Diğer tarafta teknolojik olarak sürdürülebilirliğimizi, sürekli işletmelerimizi yeniliyoruz karbon ayak izimizi belli aşamalarda sıfır nötre getirebilmek için yenile, yenilebilir enerjilere yatırım yapıyoruz. Güneş enerjisine, rüzgara, hidro santrallere, yapıyoruz. Bunun dışında da artık bundan sonraki dönüşüm kullandığımız, ürettiğimiz ürünleri tekrardan circular economy dediğimiz döngüsel ekonomiye dönüştürerek onlardan ürünleri elde etmek. Tekstil'de bu konuda bayağı bir çalışmamız var. İnşallah dünyanın bir çok ülkesinde de birkaç ülkesinde de bu yatırımı gerçekleştireceğiz. Çünkü dünyada 100 milyon ton civarında tekstil atığı var. Her yıl bu çıkıyor bunun tekrardan dönüştürebilmesi için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Bunun yüzde birinde bir pay almak istiyoruz. İnşallah bunu da bu hayallerimizle önümüzdeki dönem içinde gerçekleştiririz. Dünyaya bizim borcumuz var. İnsan olarak, grup olarak ve bütün sanayiciler olarak bu borcumuzu ödemek zorundayız. Bizden sonra gelen nesillere yaşanabilir refahları yüksek her yönüyle hiçbir sorunlar olmadan yaşayabilecekleri bir ülke bırakmak istiyoruz. İnşallah bunu biz şirket olaraktan elimizden geldiği kadar yapacağız ama ben inanıyorum birlikte yaparsak bugün konuşmacılarımızın arasında Zeynep e, hanım çok net bir şekilde söyledi. Aslında dünyadaki bütün üreticiler sürdürülebilirlik konusunda el birliği yaparlarsa o zaman dünya çok daha yaşanılabilir hale gelir. Biz bu sürdürülebilirlik konusunu odakta tutmak için hükümetin e, belki akademinin iş dünyasının ne yapması gerekiyor? Sizin tavsiyeleriniz neler bu konuda? Bir kere en başında Avrupa uyum yasaları çerçevesi içerisinde zaten hükümet üzerine düşeni yap, yaptı. Dönüşüme yapan şirketlere de dünyanın her tarafında daha uygun şartlarda krediler veriliyor. Bu işe yola çıkan arkadaşlarımıza bunlar yapılır. Bizim de burada bunu bu konuda destek almamız gerekiyor. Bu yalnızca kredi inanılmaz. olmaz. Bu yasaların düzenlenmesiyle de gerçekleşecek. Ama ben inanıyorum. Yani biz ülke olarak da ve bugüne kadar verdiğimiz her taahhüdü yerine getirdik. Ya bu şu andaki Avrupa'nın koymuş olduğu dünya dök sürdürülebilirlikle ilgili yapılan işlemlerle ilgili de biz ülke olarak da bunları yerine getiririz. Buradaki en önemli konu bunu son ana bırakmadan yapmak. Şimdiden başlayıp karbon ayak izini çıkartıp şirketler kendi karbon ayak izlerini çıkartıp arkasından da döngüsel ekonomide kendi ürünlerini nasıl dönüştürebileceklerini hesaplarını yapıp yola çıkmaları gerekiyor. Çünkü 2026 yılında maalesef Avrupa bizim ihracat Türkiye olarak ihracatımızın aşağı yukarı yüzde 45'i Avrupa'ya. Avrupa'da ihracatımızı gerçekleştirebilmek için de bu sistemleri kurmamız gerekiyor. Bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı hızlı hareket etmemiz lazım. Herkes geç hiçbir şey geç değil. Bugün başladıysanız geç kalmadınız. Yarın başlarsanız geç kalmış olacaksınız. Onun için bugünden ne tedbir almamız gerekiyor? Çünkü bir tek bir sektörün veya bir şirketin veya bir grup şirketlerin bunu yapması yeterli değil. Bu ekosistem, yani bu ekosistemi birlikte hareket edersek çözeriz. İnşallah bunu başaracağız. Çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. OEZ 2024'te Sayın Adil Sani Konukoğlu bizlerle birlikteydi. Teşekkürler.